Ama bak bana diyor yardımcı ol diyor bak. A'ya basacaksın. A bas. Böyle ağaçlardan. Evet, aferin sana, işte bu şekilde.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Oynayalım Baba kanalına hoş geldiniz. Paw Patrol'ün yeni bölümüyle karşınızdayız. Bakalım bugün Barlas kimleri kurtaracak? Aa Barlas, görüyor musun?
Ha?
Bay Potter ve Alex mahsur kalmışlar.
Dudu. Ne?
Birbirlerini de bulamıyorlar. Hadi bakalım ne olmuş, bas bakalım bir öğrenelim.
With Alex when they got separated by an avalanche.
Eyvah Barlas, birbirlerine ulaşamıyorlarmış. Çığ düşmüş.
Everest has a key for all the
Kimi?
Evet.
gates on Jake's Mountain.
Aa, bugün var ya çok farklı bir köpekçik gelecek Barlas.
She needs to snowboard down the mountain to unlock the key for Chase.
Farklı mı?
Evet.
Chase can use his super sneaker to sniff out Mr.
Tanrı arkadaşlar.
Porter and Alex.
Heyecanlandı Barlas.
Sky will keep an eye on the
Hadi bakalım.
Ateş
situation.
Alkış Barlas'a.
bayasa.
Snow to rescue Mr.
Aa baksana.
Porter and Alex.
Çok değişik bir araç var.
Okay, Paw Patrol, let's head to Jake's Mountain and rescue
Gerçek hayat mı?
Evet.
Mr.
İşte bu hayat yok.
Porter and Alex.
Göreceğiz bakalım var mı yok mu? Bak, bak. Yeni köpekçik gördün mü? Bak.
Evet, buldum.
Evet, hadi bakalım. Wow.
Burada var.
We need to find Mr. Porter and Alex. First, help Everest snowboard down the mountain.
Evet. Barlas. Çok değişik bir bölüm, karlı bir bölüm. Bu köpekçiyi ben ilk defa gördüm.
Yanlış, yanlış.
Barlas, böyle bir köpekçik gördün mü sen hiç?
Buldum.
There's a golden paw print close by.
Gördün mü? <laughs> Ben görmedim.
Ben hiç
Wow.
A golden paw print.
Vay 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 vay, altınları da aldık, hadi
You got it.
nefes
bakalım. Altın
Collect all the golden
onu
patimizi aldık.
paw prints.
oraya bir şey
Ay.
This part jump.
gösteriyorum.
Bakalım.
Everest can use her grappling hook to get across.
Buradan orası zıplamak için çok fazla diyor.
Help launch Everest's grappling hook by pressing the X button.
Ne yapmamız lazım sence buradan oraya? Düşün bakalım.
Kay kay
Kaykayla oradan atlayamayabiliriz.
To get across the gap, help Everest use her grappling. Great job! You helped Everest use
Eyvah.
Bu köpeğin adı ne biliyor musun?
her grappling hook. Keep moving to get to Everest's snowcat.
Olsun, önemli değil. Geçtik işte. Bu köpeğin adı ne biliyor musun?
Diyor kay.
Ne? Hayır. Everest.
Evet.
Evet. Yazık ya. Alex'le Bay Potter.
All the treats that you can.
Nasıl gitmişler onlar birbirlerine de şey... Ha, birbirlerine seslenirlerken değil mi? Öyle bir şey herhalde. Çığ düşmüş. Mahsur kalmışlar. Geri de dönemiyorlar. Kar kıyamet. Dışarısı soğuk. Değil mi? Tamam, geri döneceğim. Buradan oraya atlayamazsın.
Doğru.
Doğru tabii.
Yanlış nereden var?
Birazcık sakin ol.
İşte tamam işte.
Düşecektin az daha, evet. Aferin sana. Geçti bakalım. Aa, burada da bir şey var.
See this sign? This looks like a snowboarding path.
Aa, burada şimdi ne yapmamız lazım? Snowboard diyor.
Biz kay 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 kay.
Evet, evet. Tam kaykaylık burası.
Kay kay tabii.
Now let's help Everest to
Bak ben de
Ama bak bana diyor yardımcı ol diyor bak.
snowboard down the mountain.
A'ya basacaksın. A bas. Böyle ağaçlardan. Evet, aferin sana, işte bu şekilde.
There's a golden paw print nearby.
Bas. Aferin be. Kardan adamın üstünden de atladık. Çok güzel.
Evet.
Bas.
See if you can find the ball.
Aferin, son anda bastık vallahi.
Uçtuk uçtuk
Bas bas bas.
All the paw treats that you can.
uçtuk. Uçtuk arkadaşlar.
Çok dikkat et Barlas, Barlas. Oo. <laughs> Az daha kutu kutu pense olacağız. <laughs> Wow. Aferin sana. Çok güzel gittin.
Ben nasıl kaldım? Uf be, çok güzel, süper.
Süper.
It will be too far for Everest to jump.
Biz yardım
We need
Buradan
çantası.
Skye to lend us a paw.
atlayamaz diyor. Çok uzak diyor zıplaması için diyor.
Biz yardım çantası sayıldı.
We should you use?
Herhalde, bakalım bir. Aferin sana yardımcı.
Bak.
Kim geldi? Gelen kim?
Çıkar.
Evet.
Bak.
All right, now let's keep moving.
Yardıma gelen Sky. Teşekkürler Sky.
Çöplük bozuldu.
Evet, köprüyü bozmuşlar ya.
I'm detecting a golden paw print somewhere
Şimdi oldu.
Kim bozdu ya?
nearby.
He? Kim bozdu o köprüyü? Evet. Vay be. Vay be. Artık her türlü oyunu oynuyor Barlas ya.
Let's keep moving. Help Everest reach the gate at the bottom of the mountain and unlock it so we can rescue Mr.
Oradan gidemezsin bak. Hafif arkana dön.
Porter and Alex.
Az bir şey. Olsun artık, geri git. Geri git, geriden gelirsin yani tekrardan.
O taravar bir
Bizi düşüren canavar değil ki. Sen düşürdün bizi.
taravar dedim herhalde.
<laughs>
Oyunda taravar olmuş.
Tamam peki, olmasın.
Olsun tabii.
Bakalım Barlas bu zorlu görevleri yapabilecek mi? Bakalım bakalım bakalım. Barlas, köpek havada duruyor şu an. <laughs> Öyle bir yerde bıraktın ki köpek. Aa!
Bu ne?
Ben de bilmiyorum. Deneyerek göreceğiz Barlas.
Pull the rope to the left, move the left stick.
Bak.
Evet. Aferin, sola doğru götürün diyor. Bu bizim önümüzü kapatmış. Hadi devam et diyor. Çok hızlı olmalısın. Yoksa diyor tekrardan kapanır. Barlas dağa çıkartıyor bunlar bizi. Hadi Everest.
Great job, we're almost there.
Ben bu Everest'i beğendim Barlas. Sen beğendin mi?
Hı.
Neymiş adı?
Adı Sikadi.
Neymiş?
Sikadi.
Sky değil. Everest.
Evet.
Evet.
Keep collecting pup treats whenever you find them.
Bak. Köpek bastı mı?
Oh, oh.
Aa, burada da bir şey var.
Pick the pup ability that will help you to keep going.
Ne yapmamız lazım burada?
Tata, tata. Tata.
Let's try something different.
Çapa değilmiş. O zaman ne yapacağız?
Tata kay kay.
Here we go.
Evet, kaykaymış. Çok dikkatli ol bak. Yine ağaçlar çıkacak, zıplaman gerekecek. Aha. <laughs> Erken zıplıyorsun. Aferin, işte böyle. Ağacı gördün mü basacaksın. Bas. Aferin. İşte bu şekilde.
Mavi sonunda.
Aferin. Bak, Everest'in işi şimdilik bitmiş.
All right. Everest unlocked the gate to the hiking trail.
Everest bizi buraya kadar getirdi.
Now it's up to Chase to use his super sniffer to find Mr.
Bakalım şimdi kim gelecek?
Porter and Alex.
Chase gelecekmiş Barlas.
Hadi bakalım. Ses.
Evet, Chase geldi.
Ucunda.
Chase'in ayakları üşür be burada.
Pick the pup ability that you need to use.
Acaba nasıl gidecek?
Ay bak. Bak ay.
Aa, ağ attı. Değil mi?
Neden? Bak.
Evet, şimdi anladım.
Bak bak. Bak.
Wow.
Çocuğu uçtuk uçtuk. Pilot olduk.
<laughs> Pilot olmuş. <laughs> Hareketlerine güldüm. Niye güleyim başka?
Biz buradan neşe, ben oradan neşe atacağım.
Collect all the pup treats in a mission to earn special pup treat awards.
Buradan çıkamıyorsun demek. Geri döneceğim.
He şimdi.
Buradan çık. Buradan buraya atla. Çık. Heh, buradan atlıyoruz. Aferin sana. Aferin sana.
Düştü.
Az daha düşecektin. Gidiyoruz. Aa Barlas. Labirente geldim.
Choose the pup ability that will help you to keep.
Biz koku artık.
Remember, you can press the A button to help Chase follow the scent trail to reach the exit to the maze.
Nerede olduğunu unutursan diyor. A'ya bas diyor. Sana hatırlatsın diyor.
Değil mi?
Bak bakalım nereye gideceğim.
Remember, you can press the A button to help Chase follow the scent trail to reach the exit to the maze.
Bak hatırlamıyorsan diyor. Altın var orada Barlas. Altın pati. Sana yolu gösteriyor, gördün mü koku? Kokluyor yolu. Karda bile kokluyor bu.
Böyle yapacağız.
Heh, aferin sana.
Follow the scent trail to reach the exit to the maze.
Aferin. Tamam, devam et.
Kıkıcık.
That's right.
Evet, çıkışı bulduk.
Ben hep bileyim bunu.
Hep hep bilirsin sen onu tabii. Evet.
Hızlı olmamız lazım Barlas.
Bak bunu diyorlar.
Neymiş o? Ha, teminki gibi önümüzü kapatmış bu. Hemen gidiyoruz.
Tavuk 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 tavuk.
Çabuk çabuk. Oh, geçtik. Gene dağa çıkartıyorlar bizi. Ama çabuk olmamız lazım. Şimdi onlar soğukta ne yapıyordur? Bay Potter'la Alex. Değil mi?
Donmuş.
Evet.
Bence donmuş. Orada donmuş.
Baksana. Chase onları bulmak için yardım ediyor diyor.
Yine olsun.
Hoppa, aferin sana ya. Zıplamalardan zıplamalara.
You got the pup treats. Pick the pup ability that you should use.
Bu kay.
Bunu biz nasıl geçeceğiz? Nasıl geçebiliriz sence burayı?
Ay bence yardım çağırdı.
Aferin sana.
Bak bak bak.
Wow, Everest'in arabasına bak. Vay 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 vay.
Bitirdim mamam mama yedim.
<laughs> Bütün karı yedi.
Ay çay, evet çay açım baba yedim.
<laughs>
Ben de
Aferin sana ya. Nerelerden nerelere gittik gene ya.
There's a golden paw print nearby.
Barlas. Wow. Vay be. Aferin sana.
Choose which pup ability.
Burada ne yapmamız?
Bir şey ataş ay.
A mı atmamız lazım? Bakalım. Aa, hakikaten Barlas doğru söyledin.
Anne dedi.
Ve başardık.
Oğlum. Oh be. Sonra kurtulduk.
Evet. Şimdi bakalım.
Bitti.
Dikkat dikkat. Barlas geliyor. Dikkat dikkat.
All the pup
Allah Allah. Çift taklalar. Saltolar. Allah ne verdiyse gidiyoruz. Barlas biz nerelere çıkarttı babam bunlar bizi gene ya. Yazık bu köpekçiklere ya.
Yine ay ataş ya.
<laughs>
Hep ya. Sonra da ay açtım.
Senin hareketlerine güldüm.
Bak. Düştük. Yanlış da.
<laughs> Aa!
Yanlış.
Bak.
There's Mr. Porter and Now we need Everest
Mr. Potter'ı bulduk. Şimdi ne yapmamız lazım?
Yardım çağıracağız yani.
Evet.
Which pup ability should
Yol kapanmış. Alex'e giden yol kapanmış.
Bak bak.
Hadi Everest, yolu aç bize. Vay! Bulduk, Alex'i de bulduk Barlas. Evet, bulduk mu? Vallahi bulmuş. Çocuk üşümüş. Bak biz geldik, kurtardık. Aferin bize ya. Aferin. Vay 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 vay, Barlas neler toplamış öyle ya. Vay be. Vay vay Barlas, 3 tane daha altın pati toplamışsın. Aferin sana.
No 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 no.
Kurtardık Alex ve Bay Potter'ı kurtardık.
Hı hı.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.